Hazır mıyız arkadaşlar akşam amına koymaya ortalığı?
How low can you go? How low can you go?
Yapma dersen ben onu yaparım.
Ben de
Neredesin? Gerizekalı orospu çocuğu.
Kanka şu anda şey diyeyim. E, buranın ismi neydi lan? Plakam neydi la buranın ismi? Sahil sahil sahildeyim şu anda. Pembe pembe saçlı bir tane kız var. Yemin ediyorum.
Pembe saç. Onu söyle, onun var.
Allah çarpsın gel.
Ananı sik. Le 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 pembe saçının anasını sike. Konum salla.
Alıyorum bekle.
Salak lan bu amına koyayım. Bir tane kız görüyor, orospunun çocuğu. Hayatında sanki ilk defa kız görüyor. Discord'da kulaklığı kapatıyor. Siktir olayı da role giriyor. Deli ediyor lan adamı. Vallahi billahi vallahi bunlar.
Bak şimdi boruya vuracağım şimdi.
Aşırı tilt oldum. Ayar oldu. Orospu çocuğun kafasına patlatacağım iki tane, o zaman anlayacak. Ha bekle oğlum, senin de amına koyacağım. Hepinizin amına koyacağım. Bak hala konum atmıyor bak. Görüyor musun bak. Bak bak. Yeni atıyor bak. Ama amını mı yap? Ananı sikeyim. Bu ara le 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 le. Aman ne?
Ver.
Alo ne yapıyorsun? Karının amını
Kız yanımda konuşmuyor ama niye bu konuşmuyor? Gel çabuk gel. Konuşmuyor.
kanalize etme kız oğlum, kanalize etme.
C beş kaplumbağa.
<laughs>
Ya böyle böyle yapıyorlar.
Suda pizza pişirdim lan az önce. <laughs> Pizza yedim. Wow! Hey yo my friend.
Gel.
Nerede?
Kanka en son burada bir yerdeydi. Sağ.
Burayı dolaşacak mıyım oğlum ben bir saat? Nerede?
Ha geçtik ya.
Arkada mıydı?
Görmedim mi kör?
Siktir az siktir, kıza da ayıp olacak şimdi bu arabaya. Hop! Şşt pembiş. Şşt lan lan. Şeker. Seni çaya şeker diye atıp karıştırırım ha. Lan.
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 Kanka bak.
Amcık. Lan.
<laughs> Amına.
Lan.
Abla lan.
Ambiti.
Amcık.
Am.
Amo şoför.
Amkır.
Efendim.
Ne?
Abi.
Abi.
Göte bak.
Terlemiş götü ama görüyor musun? Baksana.
Hanımefendi götünüz terlemiş gibi. Allah Allah, hangi köpek paçanıza yapıştırdı koparttı orayı. Abla.
İşim var işim gidin.
Bırakalım gideceğin yere. Garaj yok burada.
Ya işim var.
Dur edeceğim şimdi, gelmeyecek abi. Lan dur açayım dur. Gel. Kanalize etme oğlum sen de kızı ya. Vallahi şu işler bitsin, bir gelin bulacağım, evleneceğim ben de. Sen söyle konum, biz gidelim. Abla Ateş Holding mi?
Ateş oldu evet.
Ton.
Ya.
Ee, Azat sana bir tane fotoğraf atacağım da bu ayakkabıyı almayı planlıyorum. Ne dersin?
Beğendim beğendim beğendim.
O zaman gidelim, o ayakkabıyı alayım, oradan şeye hanımefendi bırakalım.
C beş kaplumbağası.
Kanalize getirme oğlum kızı.
Bir şey söyleyemiyor, anlatamıyor, gebeş yani.
Ne zamandır şehirdesiniz siz?
Üç.
Vay ablam benim ya. Yerim o ayağını.
Ne?
Ne? Size demedim. Ayakkabı alacağım ya arkadaşlar, muhabbet ediyorum.
Ateş Holding'e sürer misin?
Bir dur ayakkabıyı alayım, beğeneyim gideceğiz. Ayağını yediğim yapma ya.
Evet.
Başımızın üstünde yerim var.
Sola sür.
Ne? İleride, biraz daha ileride. Sizin bu arada ayak numaranız kaçtı acaba?
Hayır.
Ne oldu? Hoşlandın.
Hoşlandınız galiba.
<laughs> Ya flört konuşması bu.
Flört mü? Hanımefendi Los Santos yaşınız kaçtı? yirmi iki mi?
Ee, İstanbul, Bursa, Kars yaşınız kaç?
Sekiz. Sekiz.
Kars'ta olduğunuzu düşünüyorum. Doğru büyük ihtimalle değil mi? Bura gözükmüyor. Naz yapıyor naz. Verecekti işte ama ne zaman. O zaman ben sizi çok güzel bir yere götüreceğim. Ondan sonra Ateş Holding mi dediniz?
Ateş Holding he.
Başı kim o harbi Ateş Holding'in?
Cevap versene yerine.
Ceferze yarra.
Cevap versene yerine.
Ceferze yarra.
Cevap versene yerine.
Ceferze yarra.
Yerine.
Yarra.
Sekiz.
Neresiydi oraya? Bir tane malikane vardı. Bir dakika bekleyeceğim ben şu yukarısı. Şuradan bir tırmanalım o zaman.
Ya.
Bu, bu araç bunları yapabiliyor mu?
Dur dur dur.
Bu araç bunları yapıyorsa çok güzel.
Aa! Bu araç yapmayacak da hangi araba yapacak oğlum?
Yapabiliyor mu hanımefendi? Size soralım. Hanımefendi biraz pinkli galiba amına koyayım. on beş saniye.
on beş yirmi saniye sonra cevap veriyor.
Oyunum da.
Oyun mu?
Oyun mu?
Oyun ne?
Aa, bu şey oyun istiyor. Oyun lan öyle desene ya.
He.
Tamam bekle ben sana.
Onu bunu geçtim de Salvatore mekan şeye geldik mi mekanına?
Salvatore malikanesi burada direkt. Burada inelim o zaman. Yani buraya kadar da iyi geldik.
Çok iyi park ettim bana. Burası galiba birinin melikanesi ha.
Lan malikanesi.
Haberin olsun.
Getir onu. Manzaraya karşı getir.
Solda solda ya bir de.
Ya şansımızı sikeyim ya. Videodayken la videodayken kardeş. Benim emaneti yalala. Kız yanında mı? Ne olur yanımda de yalvarıyorum.
Bizi aldı. Malikane birininmiş lan.
Şaka yapıyorum.
Oradan kaçtık başka bir yerdeyim. Konum atayım mı sana?
Orospu çocuğu şey yoktu ki, ismi ismi yoktu üstünde.
Ne?
İsmi falan yoktu ki onun üstünde.
Neyin üstünde?
Seri konum at. Kar yanında değil mi?
Atıyorum bekle. Ay, yanımda yanımda gel gel.
Tamam tamam onun gelip amın. Şu arabayı bir çıkartak da. Nerede lan bu? Nerede lan? Neredesin? Lokasyon. Nerede? Ananı sikeyim. Vay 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 vay. Diyeceğim lan. Oğlum düşünsene. Karı böyle çıldırıyor, deliriyor amına koyayım. Bir çağırıyor on beş yirmi kişi. Baron, mafya, kartel. Hepsi geliyor. Ne demiştim? Ateş ailesi mi? Ateş baronu mu? Ne yarram dedi. Sikim Sonic bir şeyler. Zırvaladı ama bir sikim anlamadım. Zıvanadan çıkarttı beni. Delirdim amına koyayım. Ölümüne sikeceğim onu. Hadi. Ha okey okey. Motherfuck pislik. Ara sokakta seksler diyorsunuz he. Amına koyayım. Hop. Şaka yapıyor.
Hanımefendi. Hanımefendi.
Selamünaleyküm.
Evet evet konuşmasın iyice gitsin de.
Vallahi.
He.
En son bir şeyler olmuş herhalde, patlatmışlar sizi. Hanımefendi iyi misiniz? Bütün amların efendisiniz siz. Ölürüm, ölürüm, ölürüm. Discord koltuğu kokuyor. İsminiz neydi acaba? Bağışlayabilir misiniz bana? Hadi lan hadi nazlanma.
Hadi hadi.
Hadi hadi zorluk çıkartma.
Hadi hadi.
Hadi hadi.
Hadi hadi gel.
Gel. Lan gel! Ölürüm, ölürüm. Sonra ben gireceğim. Arkayı boş bırakma.
Amına kodumun kızı sen. Çatı.
<laughs>
Amına kodumun karısı sen. He mi? He mi? Yarra mı kafası sen?
Koy göt.
He mi?
Koy!
Allah amına kodum karısı.
<laughs> Havlasana lan piç.
Allah Allah lan. Ablasana lan piç.
Havla lan orospu çocuğu. Dans etme ananın amına kurum lan. Oo! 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 Ne oldu lan?
Ananı sikeyim. O ne?
<laughs> Ananı s-
Ananı sikeyim. Lan!
<laughs>
Gel buraya gel.
Dur dur! Ananı sikeyim.
Yapma.
Yapma amanı.
Ananı sikeyim.
<laughs> Dur. Gel buraya gel gel, bir şey yapmayacağım gel. Gel la gel.
Bana orospu çocuğu ne yapıyorsun?
Hop vursana.
Hop.
Ah lan amına kodumun karısı, vur şunu vur.
Yemiyorum.
Ya yapma.
Lan ananın amına.
Amına.
Amına soktum.
Amına kodum.
Ah amın.
Aha geldi yine bak bu rapin babası.
Amın. Amın.
Bir şarkı yaptık dedi herkese.
Ah! Taksici. Alo.
Buyurun beyefendi.
Gelirsem o taksiyi götüne sokarım seni. Neredesin?
Ananın amındayım, kapat.
<laughs> Alo. Devlettendim ben de. Devlete gelsene. Bir ananı bir sikerim seni gel. Fondurla mondurla toplandık, ananı bir güzel sikeceğiz.
Kapat. Kapat lan.
<laughs> Alo. Lan. Dur dur kapatma bir.
Lan oğlum şakacı mısın sen?
Kapatma kapatma.
Sen şakacı mısın?
Şakacı değilim. Fondur yanımda diyor ki erkekse benimle anama sövsün.
Kral şakacı zannettim ben.
Ananı sikeriz oraya gelirsek.
Ben de senin ananı. Kapat.
Anam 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 eee e, ta taksi.
Bir çekelim aracı da orada konuşalım.
Ya
Arabadan in. Arabadan in. Lan çek.
Ne bağırıyorsunuz?
Öldüreceğim. İsmin ne senin?
Murat benim ismim.
Fadıl Club mı? Fan Club. Murat'ım ne yaptın? Tanıdın beni herhalde.
Tanımadım.
Devletten en üstteyim. Sağ en üstte gördüğün kişiyim ben.
Sağ üstü dayı ne diyorsun?
Sağ en üstte Fiskos. Siksok. En üstte olan.
Dayı sen raconsal mısın amına koyayım sen? Oğlum sen de raconsalsın amına koyayım.
Fiskos en üstte oğlum diyorum, devlettenim. Kolay gelsin gençler.
Sağ ol.
Zıplamayın fazla.
He, ne ne yapacaksın?
Öyle o çocuğa kesiniz racona benzemez. Bir daha bu çocuğa kimse bir fiske bile daha vurmayacak.
Aklını alırım ha senin haberin.
Hayırdır, ne yaylana yaylana konuşuyorsun yarrağım?
Karışmayacaksın aslan kardeşim.
Ne yapıyorsun?
Hadi kardeşim hadi.
Yürü lan okuluna.
Bir daha bu
Dayı bak
Al
çocuğa bir fiske bile vurulmayacak dedim.
benimle doğru konuş. Akşama yarın buraya adamları doğru konuş benimle.
Götünüze girerim. Hadi çabuk odana hadi.
Allah Allah.
Köpek yaparlar sizi.
Emin misin?
Tamamdır Murat'ım, sakin ol Murat'ım.
Eminim. Eminim.
Tamam Murat'ım tamam.
Eminim.
Murat'ım tamam sakin ol, ben çözeceğim. Hadi kardeşim hadi.
Hadi. Pat ama götün yerse patlat onu bana, tamam mı?
Oğlum devam edin lan.
Arabaya vurma. Çok.
Senin amına koyarım ha. Sizin amınıza koyarım ha.
Lan oğlum siz ki kimin amına koyuyorsun ulan? Adidas'ı giydin şekil mi yapıyorsun lan?
Yakın ya.
Murat'ım vur, bu bende. Diğeri de senle Murat'ım vur. Vur geçir. Murat'ım vur.
Yarım seni la.
Murat'ım vur geçir kafayı.
Lan araya aldılar lan.
Murat'ım alır.
Yarım la seni.
Murat'ım geldi geldi. Amanı.
Yerim oğlum.
Aman. Amanı lan. Lan.
Bugi abi git Levi'yi al gel abi.
Lan lan oğlum. Bizim sopayı çıkar. Al yerde. Yere yat. Murat'ım tut onu, Murat'ım tut. Nereye gitti? Gel yukarı gel, odasına kaçıyor.
Yukarı. Yukarıda.
Levye çıkaracak, dikkatli ol.
Yukarıda.
Yaklaşma adama sakın.
Kime çıkarıyorsun lan evde?
Çabuk gir odaya. Oğlum çık lan, öldüreceğiz seni.
Çık lan dışarı.
Çık.
Ananı avradını.
Geldi. Şimdi. Aman. Ananı sikeyim.
Bana Buğra abi dedi.
Ah! Murat'ım var. Ananı sikeyim. Aa! Lan ne yaptın? Agalar video bitmeden önce sizlere bir şey duyurmak istiyorum. East Roleplay tekrardan açılıyor. Sabırsız bir şekilde bizim ekipte bekliyor. Çünkü içeride şu anda çok sağlam ekipler ve çok sağlam legal birimler var. Bakalım kim kimi sikecek bu sefer. Kim kimin göte girerse. Yayınlarımız artık bu sunucudan devam edecek. Sizler de şimdiden yerinizi almayı unutmayın. on dört Haziran açılış diyorum. Gelin bakayım kim kimi koparıyor kardeş.